Merhaba arkadaşlar, Oyun Küpü kanalına hoş geldiniz. Bugün bu videomuzda daha kolay para nasıl kazanılır onu göreceğiz. Evet, ilk olarak haritadan işaretleyelim. Tam olarak ben genelde hep buraya gidiyorum. Tam şu kısımda kalıyor ama tam buraya işaretledim. Evet, bugün bu videomuzda araba satıp daha kolay bir para kazanma yöntemi göstereceğim size. Ve araba satıyoruz ama yarım saat bir müddet var. Hani hemen satıp bir tane daha gelip bir tane daha satamıyoruz. Yarım saat müddet veriyor bize. Yarım saat sonra bir tane başka bir araba satabiliyorsunuz. Evet, gidiyoruz. Şu an yaklaştık zaten. Mesela bu arabanın değeri ne kadarmış şimdi görelim. Geldik. Tam burası. Mesela bu arabanın 63 milyarmış değeri. Mesela satalım. Tamam, satılmadı. Mesela 63 milyar kazandınız diyor mesela arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim.